Selamlar güzel dostlarım, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bitcoin birkaç gündür hızlı bir şekilde düşmeye başladı. Bu kadar hızlı düşeceğini ben bile düşünmemiştim arkadaşlar. Artık piyasanın eski tadı tuzu kalmadı diyebiliriz. İnsanları gerçekten bıktırmaya da devam ediyorlar. Bitcoin düşüyor, altcoin'ler düşüyor, her şey yerle yeksan olmaya başladı. Gene yetmiş yetmiş iki binler konuşuluyor. Şimdi Bitcoin nerelere kadar düşebilir? Nerelerde dönme ihtimali var? Neden düştük? Bunların hepsini bahsedeceğiz arkadaşlar. İşte C Z geldi, işte güzel bir tweet attı, ondan sonra düşmeye başladı gibi gibi söylemler var arkadaşlar. Ee, en son Fransa'da bir uzay haberi çıkmıştı. Onunla ilgili ekonomik krizler gelecek dendi. Altın gümüş aldı başını gidiyor arkadaşlar. on bin kadar bir beklentim var altında artık. Yani çok güzel yükselmeye de devam ediyor. Kriptoda gerçekten eski tatlar hiç kalmadı. Ee, İnsanlar artık kriptodan çıkıp Forex'e ve hisse senetlerine yönelmeye başladılar. Bunlar da tabii ki bir seçenek arkadaşlar ama kripto kadar kimseye ne para kazandırıyor ne para kaybettiriyor. Bunun da bir doğru yöntemi bu arkadaşlar. Lisanslı Forex şirketi Türkiye'de daha yok arkadaşlar. S P K tarafından hiçbiri şu anda onaylanmış değil. Bunlara değiniriz daha farklı bir konuda. Şimdi biz konumuza tekrardan geri dönelim. B T C, Ethereum, U S Dominance neler olacak? Bizleri neler bekliyor arkadaşlar? Bunları bir inceleyelim bugün. Şimdi dostlar bu B T C grafiğimiz. B T C grafiğinde sizlere bir hafta önce bahsetmiştim. Neyden? Ama özür dilerim, bunu söylemeyecektim. Arkadaşlar burası bir B T C grafiği. Bildik bilmedik demiyoruz. doksan yedi bin kırk, doksan yedi bin iki yüz kıramazsak düşüşümüz başlayabilir. Yükseliş sırasında bir gap oluştu arkadaşlar. Dedim ki bu gap'ı almak isteyebilir. Bir ay sonra, iki ay sonra, bir yıl sonra veya iki gün sonra. Yükselmeye başladığında doksan yedilerden doksan altılardan short toparlamaya başlamıştım ben. E stop noktamız neresiydi arkadaşlar? Fibonacci'ye göre yüz yüz iki binler bizim için bir stop noktasıydı. Şu anda Fibonacci'mizde bir düşüş gösteriyor. Şimdi destek noktamız seksen sekiz bin iki yüz elli dokuz, seksen altı bin iki yüz yedi de T P bir olarak gösteriyor arkadaşlar. Öncelikle gap'ı göstermek istiyorum sizlere. Gap'ımız arkadaşlar seksen sekiz bin yedi yüz yirmi seksen sekiz bin yüz yetmiş beş aralığında. Bu gap'tan toparlayıp yükselmesini bekleyebiliriz. Ee, şu andaki beklentim benim de gerçekten bu. Buradan toparladığında nereye kadar çıkabilir? Bakın burada bir gap bırakmış. doksan üç binlerde arkadaşlar güzel bir gap bırakmış. Buralara kadar bir toparlanma evresi gerçekleşme ihtimali var. Ethereum'a bakalım hemen. Simya verilerinden de Ethereum'a bakalım. Ethereum'da arkadaşlar şu anda gap'ımız dolmuş durumda. Ethereum'a ben bir tık girdim. Ee, kaçtan girdim hatta onu da söyleyeyim sizlere. Şöyle bir işlemim var arkadaşlar şu anda benim. Bu gidişata göre bin dolarlık bana kar verecek. Bakalım neler olacak. Gap'ımız şu anda buradaydı arkadaşlar. Onu çok güzel bir şekilde doldurduk. Büyük bir gap vardı burada. Onu da doldurduk. Gene doksan üç bin civarları gibi Ethereum'da da bunu düşünebilirsiniz.
üç bin iki yüz on altı ve üç bin iki yüz noktalarında da gene bir gaplı bir düşüşümüz oldu arkadaşlar. Bu gapı doldurma ihtimali var. Bak Ethereum şu anda dönmeye başlayabilir ufakta. Bak B T C'den ayrılıp ufak ufak dönmeye başlayabilir. Bilginiz olsun. Bu videoyu tabii ki yarın izleyeceksiniz siz ama ben öncesinde analizlerimizi yapalım ki doğru olup olmadıklarını da daha net bir şekilde görmüş oluruz. Bakın Ethereum'da e, alacağım kar noktası da gene gap noktamızı gösteriyor arkadaşlar. Şuradan biz bakalım. Şimdi B T C'ye baktığımızda yükselen trende teması, hatta şöyle tam noktası noktasına gösterirsek şu şekilde arkadaşlar. Tam böyle yükselen trend temasından sonra bir dönüş ivmesi yakalayabiliriz. Nerede gaplarımız vardı bizim? Bir daha bakalım C M I'de. seksen sekiz bin yedi yüz yirmi, seksen sekiz bin yüz yetmiş beş. seksen sekiz bin yedi yüz yirmi, bak şöyle hatta tık tık yapayım. seksen sekiz bin yedi yüz yirmiyi buraya yazayım arkadaşlar. seksen sekiz bin yedi yüz yirmi. Aşağısına giderse derinleşme ihtimalimiz artıyor. İnşallah gitmez. Seksen sekiz bin yüz yetmiş beş. yüz yetmiş beş bunu da okeyledik. Yani tam destek bölgemizde arkadaşlar bir gaplı durumumuz var. Buradan bence artık bir fitil bırakarak dönüşünü yapma ihtimalimiz var. Çok güçlü bir direncimiz vardı. Bunu kıramadık. Eğer ki bakın çok kötü bir senaryodan bahsediyorum şu anda. Yarın inşallah bu senaryo gerçekleşmez. Eğer ki şöyle daha temiz bir B T C açayım sizlere. Şöyle daha temiz bir B T C açtım arkadaşlar sizlere. Uzun zamandır bir kümülatif yapı içerisindeyiz biz burada. Bakın şöyle bir kümülatif yapı içerisindeyiz, tamam mı? Hatta şuraya kadar şu şekilde bir kümülatif yapı içerisindeyiz. Bu arkadaşlar box diyebiliriz biz buna. Bakın bir P O üç yapısı olma ihtimali var. Bakın P O üç yapısı olursa bizim için essela. Yani gerçekten yok olma ihtimaline kadar gidebiliriz. O zaman yetmiş iki binler gelir. Yani bu da bir potansiyel düşüş demek arkadaşlar. Yani şu şekilde bir beklentimiz olabilir. Hatta bunu da kırmızı yapalım. Öbürünü yeşil yapalım. Bu da diğer bir senaryo arkadaşlar. Bakın bunun gerçekleşmemesi gerekiyor. Gerçekleşirse ne altcoin kalır, ne millette para kalır. Yani herkes yerle yeksan olur arkadaşlar. Üzülürüz. Ee, ya buna artık kimse dayanamaz. Çünkü aa yükseliyoruz falan, çok iyi gidiyoruz. Evet, lak çakıyorlar abi hemen aşağıya. İnşallah bu olmaz. Gap'tan dönüş alırız arkadaşlar gece. Bu bizim için gerçekten çok umut verici bir şey olur. Eğer Gap'tan geri dönüş alamazsak Mart'a kadar böyle sürünürüz. Bak Mart'a kadar net bir şekilde sürünürüz arkadaşlar. Bu da bizi çok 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 yıpratır. Yıpranmak istemiyoruz artık. Ve Gap'tan dönmek istiyoruz. İnşallah da döneceğiz arkadaşlar. Yani seksen sekiz bin yedi yüz yirmi noktaları bizim için dönüş noktaları ibaresi olabilir. Çok küçük bir fitil. Fitil bıraksın abi, hiç önemli değil. Yani şu şekilde fitiller görürüz. Ne olacak? Yani dersin ki buradan aldı. Yani şu şekilde fitiller görme ihtimalimiz var. Çok fazla senaryo var ama doğrusu bu arkadaşlar, bilginize. Fitil görürsek kafamız rahatlar. Ethereum dönüyor dedik. Ethereum'da da arkadaşlar şöyle bir hemen sizlere grafiğimizi göstereyim. Ethereum'da bir P O üç yapısı yoktu.
Yani potansiyel bir yapı içerisine girmedi Ethereum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala box'ın içerisinde kaldığı için bizim için Ethereum biraz daha ılımlı bölge şu anda. Ee, B T C'de gördüğünüz gibi bir kutucuk bıraktı ve düşmeye başladı arkadaşlar. Ethereum'da baktığımızda yükselen bir trend yapısı içerisinde olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz zaten. Hatta şu anda trendin de içerisindeyiz. Şöyle göstereyim size. Şu an trend içerisindeyiz. Fibonacci'ye baktığımızda Fibonacci'nin şu anda üç bin otuz üç son noktası olduğunu görebiliyoruz. Hatta aylıkta ben şöyle göstereyim sizlere. Aylıkta Golden Cross noktasındayız arkadaşlar. Hatta ben sizlere uzun vade bir alım yapacağımı söylemiştim ki o alım noktası da Ethereum bazında benim için geldi arkadaşlar. Buradan iki bin dört yüz altı stoplu, hedefim de beş bin dolar olacak şekilde bir spot mantığıyla devam edebilirsiniz. Eğer kaldıraç gireceksiniz lütfen ama lütfen risklerinizi belirleyin arkadaşlar. Likit veya stop olmamak için, yani likit olmamak için lütfen siz bunları belirleyin. Aylıkta yüzde altmış beşlik bir yükseliş gerçekten çok iyi. Eğer düşüş olursa buradan da yüzde yirmi beşlik, yüzde otuzluk bir düşüş olacak arkadaşlar. Tabii ki kaldıracınıza göre bu değişkenlik gösterir. on x'te yüzde altı yüz elli yani altı buçuk x kazanma ihtimalimiz var. bin dolar girersen altı bin beş yüz dolarla çıkarsın. yüz x'e girersen daha da farklı çıkarsın tabii ki de. Yani bakalım hedefimiz şu anda Ethereum için aylık bazda arkadaşlar bu şekilde gözüküyor. B T C'de de gene aylık bazda baktığımızda Golden Cross noktamız seksen bir bin dolar olarak gözüküyor ve dip noktamız altmış altı bin beş yüz doksan. Bu nereden geliyor arkadaşlar? bir Kasım iki bin yirmi dörtten gelen bir Fibonacci yapısı arkadaşlar bu. Ondan sonra bak Aralık, Ocak, Şubat, yani bak Şubat ve Mart'ta, hatta Nisan'da bile arkadaşlar bize Golden Cross'u üç kere tepki vermiş. Bundan sonra ne kadar yükselmiş? T P bire kadar gitmiş arkadaşlar. Hani şurada aldığımız var. Tam ortadan aldım varsayıyorum arkadaşlar. seksen bir binden. Yani yüzde elli dörtlük bir artışı aylar içerisinde bizlere vermiş. Yani şöyle söyleyeyim, kaç ay? Ekim. dokuz aylık bir süreçte, on aylık bir süreçte arkadaşlar biz bunun sahibi neredeyse olduk yani. dokuz ay diyebiliriz. sekiz dokuz aylık bir süreçte olmuşuz. Ee, B T C'de yüzde ellilik yakalamak gerçekten güzel bir durum arkadaşlar. Yani spot için bu daha geçerli. Yani vadeli de bu kadar beklemek fonlama ücretinden çok fazla para gitmesi demektir. Yani atıyorum yüz bin dolar kazandınız, yirmi bin doları minimum fonlamaya gidebilir. Bakalım şu anda bir aylıkta şu ufak bir düşüş görüyorum arkadaşlar ki tamamlamış. Bakın seksen iki bin altı yüz altmış altı. Yani buradan doksan iki bin üstü atış yüz üç bin. Ondan sonra da yüz on dokuz yüz yirmi bine kadar gene bir gidişatımız gözüküyor. Ama biz tabii ki kısa vade bakıyoruz ve seksen dokuz bin Bu noktalar arkadaşlar dayanmaya çalışıyor. Dayanırsa bizim için de tabii ki çok iyi olacaktır. Gene dediğim gibi seksen sekiz bin yedi yüz yirmi seksen sekiz bin yüz yetmiş beş arası gaplı bölgemiz. Hani buradan tutunabilirsek yükselişimiz devam edecektir. U S Dominance'a baktığımızda arkadaşlar haftalıkta bakın kötü bir nokta var demiştim sizlere. Haftalıkta three bottom yani, e, üçlü dip noktası var. Hani bunun hedefi çok yüksek ama haftalıkta bakın Golden Cross noktasındayız yani Golden, ben buna Golden Cross diyorum. Bazı arkadaşlar farklı nokta diyor arkadaşlar şu üç noktaya. Hani buradan bir tepki alacak. Bakın U S Dominance tepki alacak burada. Tekrardan beş nokta dokuza kadar da geri çekilme imkanı bizlere sağlıyor. E bu da ne demek arkadaşlar? Tekrardan güzel bir yükselişlerin başlaması olası. Yani inşallah bekliyoruz bakalım böyle güzel yükselişler başlarsa çok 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 iyi olur diye düşünüyorum. Bakalım hep beraber izleyip göreceğiz. U S Dominance'da kıramadığı bir direnç noktası var arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle sileyim burasını. Ufak desteğimiz zaten gitti. Bakın burası çok net bir, bir direnç noktası arkadaşlar bizim için. Hani buradan devamlı red yiyor. İnşallah güzel bir red yer. Çok güzel düşer. Of, tadından yenmez. Yani Ağustos'taki döneme dönebiliriz. Bu da bizim için çok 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 iyi olur. B T C D O M''a bakalım arkadaşlar. B T C D O M'da da kritik noktalar altmış on sekiz gelmeye başlıyor zaten haftalıkta. Günlüğe döneceğim hemen. Bakın düşen bir trend yapımız vardı. Kanal boyutumuz burasıydı arkadaşlar. Yani elli dokuz seksen iki kırılmazsa altcoin'ler için çok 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 iyi olacaktır. Yani şöyle baktığımızda bunda da bir yükselen trend gene gözüküyor. Hatta şurası bir kümülatif yapı içerisinde olduğumuzda ikili dip, her şey denir buraya yani böyle tık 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 ikili dip noktasından yükseliş gerçekleşebilir. Arkadaşlar yani hepsine baktık. Şu anlık durumumuz bu şekilde. Direnç noktalarımız hala çalışıyor. Bakalım. Yani düşen trend çalıştı bakın. Vurdu, tekrardan içine girdi. Şu anda kritik noktalardayız. Neler olacağını hep beraber izleyip göreceğiz. B T C dediğim gibi seksen sekiz bin yedi yüz yirmi seksen sekiz bin yüz yetmiş beş. Bu videoyu izlediğiniz sırada inşallah hani buraya bir fitil atmıştır ve buradan dönüşünü yakalamışızdır arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar ama kötü senaryoyu da söyledim. Biz iyimser olalım, iyi senaryo düşünelim ve yükselişimiz devam etsin arkadaşlar. Herkes de bol bereketli paralar kazanır. Bugünlük bu kadar. Videoyu yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Telegram adresimizde herkesi bekliyorum.